Merhaba değerli dostlarım, sohbet saatine hoş geldiniz. Ben sunucu Sevimcan Baskan. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Evet, bugün Adile Naşit'i, bir saniye, evet şöyle. Bugün Adile Naşit'i ölüm yıl dönümünde Hababam Boncuk yani Ergun abi ile Ergun Sözen ile anıyoruz. Şimdi Ergun abi hemen yayınıma bekliyorum. Evet, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, şu anda Ergun abi yayına katıldı. Hemen evet. Berkut hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhabalar. Evet. Şöyle ben bir kabul edeyim isteği. Şu bir saniye şöyle. Evet. Profesör Doktor Murat Aksoy katıldı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Umarım internet sıkıntısı yaşamayız. Evet. Bir tekrardan istek atayım Ergun abiye. Evet. Sizler nasılsınız? Siz de bir sorularınız olursa hatta yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, dediğim gibi bugün Adile Naşit'i ölüm yıl dönümünde anıyoruz. Mekanı cennet, ruhu şad olsun. <clears throat> Evet. Şöyle. Hem internetin bu arada görüntü nasıl çekiyor değerli izleyicilerim? Umarım iyi çekiyordur. Başlamadan önce sormak istedim. Epic Cille katıldı, Sema Kul katıldı, hoş geldiniz. Evet. Hemen bir dakikaya kadar yayınıma bağlıyorum Ergun abiyi. Şöyle.
Böyle bir istek atalım Ergun abiye. Evet, şöyle. Merhaba, hoş geldiniz abi.
Merhaba sevgili Selimcan.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin inşallah.
Ben de iyiyim, çok şükür abi. Evet, bugün sizinle birlikte Adile Naşit'i ölüm yıl dönümünde anacağız. Ve mekanı cennet, ruhu şad olsun. Evet abi.
Evet sevgili Selimcan. Çok sevdiğimiz Hafize anamızın bugün yanılmıyorsam 35. ölüm yıl dönümü. Gerçekten kendisini yine bir 11 Aralık günü 1987 senesinde henüz genç bir yaşta 57 yaşında kaybettik ve gerçekten ardında yeri doldurulmaz bir boşluk bıraktı. O bir tek sinemanın değil, Yeşilçam'ın değil, aynı zamanda Türk tiyatrosunun da enerji kaynağıydı. Onun bir gülüşü, onun bir sevimli sevimli aramızda dolaşması gerçekten tadına doyulmaz bir keyif verirdi kendisinin izleyenlere, onunla birlikte çalışma mutluluğuna erişenlere.
Evet, oyunlarında ve sinema filmlerindeki anne tiplemesi, kendine has üslubu ve kahkahası onu Türk sinemasının unutulmaz isimleri arasına gerçekten yerleştirmiştir abi. Her zaman unutmayacağız Hafize Anamız Adile Naşit'i, her zaman kalbimizde yaşayacak.
Evet, Küçük Adela. Gerçekten 16 Haziran 1930 yılında ki bazı sosyal medya kaynaklarında bu 17 Haziran olarak da gösterilir. Biliyorsun İstanbul'da doğdu ve babası ünlü komiki şehir Naşit Efendi, annesi gene bir tiyatro sanatçısı olan Amelya Hanım. İşte böyle bir anne babadan zaten farklı bir evladın doğması bence imkansızdı ve bu mutlu çift bize sevgili Adile Naşit'imizi hakikaten gerek tiyatro gerek sinema dünyasında hediye etmiştir, armağan etmiştir. Hepsinin ruhu şad olsun.
Evet abi. Sinemaya Adile Naşit'in sinemaya girişi 1947 yılında Seyfi Havaer'in yönettiği Yara filmiyle olmuştur sanırım. Yani 1947 yılında sinemaya girdi. Yani ilk filmde oynadı o zaman. Yara filmi.
Evet ama sinemadan önce sevgili Selimcan bir tiyatro hayatı var Adile Naşit'in. Esas Adile Naşit'i, masalcı teyzemizi sanat dünyasına kazandıran ilk adımlar tiyatro dünyasından gelmiştir. Onun için izin verirsen o tiyatro serüvenini de burada anmadan geçmeyelim.
14 yaşında bu nedenle okulunu bile yarım bırakarak annesinin, babasının mesleğini seçmiş ve ilk kez o da 14 yaşındayken İstanbul Şehir Tiyatroları Çocuk Bölümünde Halide Pişkin grubuna katılarak ilk oyununu oynamıştır. Bu ilk oyunun adını hatırlar mısın?
Evet abi, her şeyden biraz sanırım.
Bravo, bravo, bravo. Her şeyden biraz oyunu aslında onu sanat dünyamıza kazandıran ilk eserdir. Ardından 1950'li yıllarda <clears throat> henüz 20 yaşındayken Ziya Keskiner'le, yine kendisi gibi bir tiyatrocu olan sevgili eşi Ziya Keskiner'le evlenmiş ve 1982 yılına kadar 32 yıllık bir evlilik hayatını büyük bir sevgiyle sürdürmüştür. Her türlü maddi ve manevi zorluğa rağmen. Bu maddi ve manevi zorluk konusunda özellikle onu yakından tanıyan, o mutluluğa erişen bir insan olarak şöyle bir açıklama yapmak istiyorum ki sevgili izleyenlere, hakikaten o dönemden bugüne de kadar tiyatro dünyasında gerçekten tiyatro sanatçılarımız büyük ekonomik zorluklara karşı ayakta durmak için mücadele vermiş ve büyük sıkıntılarla sanatlarını icra etmişlerdir. Bunu aşağı yukarı gerek o dönemin, hatta bugünkü günümüzün de sanatçılarından sık sık duyduğumuz sıkıntıları burada maddi olarak kabul etmek durumundayız. Ama bir de sevgili Hafize Anamızın bu yıllarda yaşadığı ve bu evliliğinden sahip olduğu Ahmet isimli bir evladı var. Tek çocuğu aslında hayatta sahip olduğu ve Ahmet evliliğinden 2 yıl sonra 1952 yılında dünyaya geliyor. Ama maalesef Ahmet kalp hastası, kalbi delik olarak dünyaya geliyor. Bu Adile Naşit için ve Ziya Keskiner için gerçekten çok büyük bir acı. Ve 14 yaşında oğlunun, tek oğlu Ahmet'in ameliyatının Amerika'da yapılması gerektiğini kendisine ancak bildirildiğinde, yani bu ameliyatın ancak Amerika'da o günkü şartlarda olabileceği bildirildiğinde, işte o tiyatro sanatçıları o masrafı karşılayabilmek için bütün güçleriyle sevgili Adile Naşit'e ve Ziya Keskiner'e destek oluyorlar. Hep birlikte aralarında topladıkları parayla sevgili Ahmet'i Amerika'ya ameliyat olmak için gönderebiliyorlar. O kadar kısıtlı imkanlarla gidiyor ki Ahmet, onun yanında ameliyat için gidecek anne ve babası için dahi bir para yok ortada. İşte bu nedenle Ahmet ameliyat masasına Amerika'da tek başına yatıyor ve aynı sırada da İzmir Fuarı'nda sevgili Hafize Hanımız sanat dünyasından kadim dostu, hepinizin de kabul edeceği Mahmut Hocamızla, Münir Özkul'la bir tiyatro oyunundayken ve bu oyunun devre arasında kuliste dinlenirken maalesef ameliyatın başarısız olduğu ve Ahmet'i kaybettikleri haberi geliyor. İşte bu acı, bu çok çok acı habere rağmen sevgili Adile Naşit'imiz asla oyunu yarım bırakmıyor. Seyirciye o acısını hissettirmiyor ve bu oyunu tamamlıyor. Bu şekilde bence sanat dünyasında her zaman örnek olabilecek bir sanatçıdır. Bunu burada özellikle hem yaşadığı maddi hem manevi zorlukları anlatabilmek için tekrar <laughs> açıklamak istedim.
Çok teşekkür ederim. Evet. Ondan sonra zaten Adile Naşit Hababam sınıfında da oynadı 1975 yılında. Yani ondan sonra öyle Süt Kardeşler gibi birçok filmlerde rol almaya başladı. Oğlu Ahmet'i de sanırım 16 Haziran 1966 yılında kaybetmişti abi sanırım. Yani Adile Naşit, oğlu Ahmet.
Evet canım, 16 Haziran 1966 yılında tarihinde maalesef tek oğlu hayattaki Ahmet'i kaybetti. Bu yine tarihin garip bir cilvesidir. Onun doğum gününe denk gelen, kendi doğum gününe denk gelen bir tarihti. Bu da yüreğinde acısını eminim daha da büyüten bir rastlantı olmuştur. Ama ondan sonra öyle bir Adile Naşit sanat hayatında ortaya çıktı ki bütün küçük çocukları, oğlu Ahmet'in yaşında olan bütün delikanlıları, gençleri hepsini kendi evladı gibi bağrına bastı ve zaman içinde de onların daima anası gibi her zaman destekleyicisi oldu çalıştığı ekiplerde ve çevresindeki insanların kendisine destek istediği anda hep bir sıcacık kalp bulmalarını sağladı. Burada özellikle Hababam Sınıfı filminden tabii bahsettin. Evet, biraz evvel de dediğin gibi Yara filmiyle ilk kez sinemayla tanışan, tiyatro etkinliklerinin yanı sıra sinemayla tanışan Adile Naşit'in Hababam Sınıfı filmlerinde çok özel bir yeri vardır.
1975 senesinin başında, ilkbaharında ve sonbaharında çekilen Hababam Sınıfı ve Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filmlerinde kendisiyle aynı ekip içinde çalışmış olmak benim için çok büyük bir mutluluktur. Biliyorsun o filmlerde hem kamera arkasında hem kamera önünde kendisiyle çok yakın bir bağlantı içindeydim. Keza yine 1975 yılının sonlarında Ah Nerede filminde de Tarık Akan'lı, Gülşen Bubikoğlu, Hulusi Kentmen'li kadro içinde, yine Hayati Hamzaoğlu gibi bir kadro içinde, yine Adile Naşit'le kez kamera arkasında çalışmış olmaktan da çok büyük bir mutluluk duydum. Ve gördüm ki gerek Hababam Sınıfı filmlerinde o bizim sevimli sesi kulaklarımızda hala çınlayan sevgili Hafize Anamız aslında diğer oynadığı filmlerde de setin yine neşe kaynağı, gene hepimizi huzur veren bir enerji deposu gibi o ekibin vazgeçilmez bir parçası oluyor. Ve içindeki o geçmişte kalan acısını hiçbir surette dile getirmiyor. Bilakis o acıyı hep çevresindeki insanlara sevgiyle sarılarak karşılamaya, telafi etmeye çalışıyor. Hababam Sınıfı filmlerinin nerede çekildiğini hatırlıyorsun değil mi?
Evet tabii Üsküdar'da koşu yolunda çekildi.
O çekilen mekanın bir adı var.
Çekilmiş.
Adile Sultan Kasrı olarak geçiyor.
Sultan.
Çok enteresandır. Senaryo yazıldıktan sonra ki aslında Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı romanında bir Hafize Ana karakteri yok. Filme farklı bir renk getirmesi, biraz da sırf erkeklerden oluşan kadronun içinde kadın sanatçılara yer verilebilmesi bakımından düşünülmüş çok önemli bir adımdır Adile Naşit'in seçilmesi. Keza Adile Naşit benim yönetmen ustam, yönetmen Ertem Eğilmez'e de çok yakın bir isimdi. Onun daha önceki biliyorsun kalabalık kadrolu aile filmlerinde hep görev aldı. Mavi Boncuk'ta, Sev Kardeşim'de, Oh Olsun'da, Salak Milyoner'de, Köyden İndim Şehir'de de hep Adile Naşit'i Münir Özkul'la beraber çoğunlukla görürüz. İşte oradan gelen yakınlıkla bizim Hababam Sınıfı filmlerinin çekiminden önce yapmış olduğumuz senaryo çalışmalarında da hep Adile Naşit bizle beraberdi ve 3 ay kadar gerçekten bizimle beraber aynen bir teknik eleman gibi çalıştı. Bu filmlerin başarısı için ter döktü.
Filmin Adile Sultan Kasrı'nda bence çekilmesi, mekan olarak bu köşkün seçilmesi aslında Adile Naşit için de sanki tarihten gelen bir destektir benim gönlümde. Çünkü Adile Sultan tarihte aslında 2. Abdülhamid'in halası ve Abdülaziz'in de kızı olarak geçer. Ve Adile Sultan Kasrı, Adile Sultan'ın aslında kışlık mekanı olarak yapılan ve ona tahsis edilen bir köşktür. Ve Adile Sultan o dönemin imparatorluğu içinde, Osmanlı İmparatorluğu içinde asla siyasete karışmayan fakat son derece sanatıyla, asaletiyle, bilgisiyle, kültürüyle her zaman topluma örnek olan bir insan olarak, bir saray mensubu olarak yer almıştır. İşte Adile Naşit de böyle bir köşke ismini veren Adile Sultan Kasrı'nda gerçekten Hababam Sınıfı filmlerinde zirveye çıktı. Sanki o filmlerde bizim aramızda oynarken hep Adile Sultan'ın bence ruhu da onunla beraber bizleri kolluyordu.
Aynen öyle, evet, kesinlikle abi. Evet tabii zaten 1975 yılından sonra bir tek Hababam sınıfından sonra Hanzo filminde de oynamıştı sanırım. O da 1975 yılında çekilmişti. Yani biraz önce de dediğim gibi yani birçok filmleriyle daha çok ilerledi Büyük Üstad Adile Naşit.
Gayet tabii böyle büyük bir sanatçının aslında geride bıraktığı eserler bir tek Hanzo filmiyle bağlı değil. Tabii o da çok değerli bir film ve Kemal Sunal'ın birçok filminde aslında unutulmaz sanatçımız Kemal Sunal'ın birçok filminde de onu destekleyen rollerde yer almıştır. Ama bence Adile Naşit'in ilk sinema serüveni 1947 yılındaki Damga filminden sonra, Yara'dan ve ardından yaptığı Damga filminden sonra bir de Lüküs Hayat filmi vardır. 1948'de Lütfü Akad'ın yönetiminde yaptığı.
Hı hı.
Bu üç filmden sonra Adile Naşit tamamen kendini tiyatroya verir. Örneğin 1954-1960 yılları arasında Muammer Karaca Tiyatrosu'nda çalışır. 1961 yılında sevgili eşi Ziya Keskiner ve abisi Selim Naşit'le birlikte Naşit Tiyatrosu'nu kurarlar. Bir yerde babalarına karşı olan manevi borçlarını yerine getirirler. Daha sonra da Aziz Basmacı, Vahi Öz'le birlikte kurdukları, ki bunların hepsi gerçekten tiyatroda ve sinemada yer almış çok değerli sanatçılarımız, hepsinin ruhu şad olsun.
Ne kadar acı.
Birlikte tiyatroya da çalışmaya devam ederler. Ve son olarak da gene çok önemli kaybettiğimiz değerlerden Gönül Ülkü Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda 1963-1975 yılları arasında tiyatroda çok yoğun bir faaliyet gösterir.
İşte Gönüllülük Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda aslında tiyatro etkinliklerine devam ederken 1970 yıllarında tekrar onu sinema çağırır. İkinci kez o ilk bıraktığı, gençliğinde bıraktığı 3 filmden sonra ve orada onu çağıran aslında benim ustam. Bence Adile Naşit'i Türk sinemasında kazandıran, Adile Naşit'i Türk sinemasına armağan eden sevgili Ertem Eğilmez'dir. 1971 yılında yaptıkları Beyoğlu Güzeli, 1972'de yaptıkları Sev Kardeşim, 1974'te yaptıkları Mavi Boncuk, bu arada Köyden İndim Şehire, Salak Milyoner yine aynı yıllar içinde ve geldiğimiz zaman 1975 yılında 1981'e kadar 6 filmlik dizi halinde devam eden Hababam Sınıfı filmleri gerçekten onun sinema ve tiyatro literatüründe çok önemli bıraktığı eserlerdir. Ardından yine 75 yılı içinde unutulmaz filmleri var. Bizim Aile, yine Arzu Film bünyesinde yapılan, Delisin, Ergün Orbey'in yönetiminde çekilen ve 1978 senesinde gene çok ses getiren Neşeli Günler filmleri. Bu eserleri bugün bizlerin unutması mümkün değil. Sana bu konuda da çok teşekkür ediyorum ki senin gibi genç arkadaşlarla hele Almanya'dan, gurbetten bizleri unutmayarak, Yeşilçam'ı unutmayarak bu programı çaba gösteren, yapan genç arkadaşlara gerçekten müteşekkirim. Bir Hababam sınıfında görev alan insan olarak ve diyorum ki biz bayrağı aldık, buraya kadar getirdik. Bundan sonra da eminim siz ve sizden sonra gelecek nesiller Hababam sınıfını böyle güzel anarken Hababam sınıfının sanatçılarını da Yeşilçam'la birlikte hep anmaya devam edecekler ve asla unutmayacaklar.
Aynen abi, yani hiçbir zaman bırakmayacağım. Her zaman anmaya devam edeceğim. Hem sizinle beraber. Çok teşekkür ederim abi. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ayrıca sinema dışında tek çocuğu Ahmet kaybettikten sonra iyice çocuklara yöneldi bildiğim kadarıyla Adile Naşit.
Evet.
Masalcı Teyze TRT'de 1980 yılında TRT Ankara Televizyonu prodüktörlerinden İlhan Şengül yapımcısı olduğu Uykudan Önce isimli çocuk programıyla Masalcı Teyze diye anılmaya başladı Adile Naşit.
Evet. Haklısın. 1980 yılında TRT Ankara Televizyonu'nda Uykudan Önce programını yaparak gerçekten bir anda tekrar çocukların masalcı teyzesi oldu. Ben eminim ki orada yaptığı görev aslında sanat hayatında onu en çok mutlu eden, en çok tatmin eden görev olmuştur.
Çünkü orada hakikaten oğlu Ahmet'in anısına, o asla unutmadığı oğlu Ahmet'in anısına tekrar o kuzucuklarıyla kucaklaşmış, onlara masallar anlatmıştır. Ve bugün dahi o masalcı teyze kalbimizde, gönlümüzde bütün canlılığıyla yaşar. Dikkat edersen sevgili Selimcem, o tarihten bu yana gerek televizyon hayatında, gerek sinemada ikinci bir masalcı teyzemiz kolay kolay ortaya çıkmadı. Yani Adile Naşit'in o boşluğu asla ve asla doldurulamadı. Bence de doldurulmayacak. O bir kültür hazinesi olarak daima aramızda yaşamaya devam edecek. Onun sanat hayatında bence en büyük özelliği o sadeliği, saflığı ve iyi yürekliliği olmasıydı. Hep böyle bir karakteri, böyle bir kadını filmlerde oynadı ve bu kadının da en büyük göze çarpan niteliği de anne tiplemesiydi. Bu anne tiplemesiyle 1985 yılında ilk kez bir Yeşilçam sanatçısının sahip olduğu bir ünvanı kazandı. Bunu hatırlıyor musun?
Evet, Altın Kelebek Ödülleri onur ödülüydü sanırım abi.
Şimdi bu 1985 yılında kazandığı ödül biraz daha farklı.
Hı hı.
Sanat dünyasının dışında Türkiye Anneler Derneği tarafından yılın annesi seçildi. Şimdi bu gerçekten bütün sanatsal faaliyetlerinin dışında onlardan ayrı olarak bir sanatçıya verilecek, Adile Naşit gibi bir sanatçıya verilecek bence en anlamlı, en güzel ödüllerden biriydi de ve bunu da tamamen hayata tutunması, hayata verdiği emek, sanata verdiği emekle, alnının teriyle kazanmış olduğu bence en çok sevdiği ödülüdür ve en anlamlı ödülüdür. Yılın annesi seçilmek bence Yeşilçam'da bu konuda kadın sanatçılar arasında şimdiye kadar bir tek Adile Naşit'e nasip olmuştur.
Aynen abi, gerçekten öyle. Evet. <clears throat> Tabii 1986 yılında da Altın Kelebek Ödülleri'nde yine onur ödülü kazandı Adile Naşit.
Evet.
Tabii ondan önce, ondan 9-10 yıl önce de 1976 yılında 13. Altın Portakal Film Festivali en iyi kadın oyuncu İşte Hayat ödülünü kazanmıştı.
Evet.
Yani onu da söylemeyi unuttum. Pardon.
İşte hayatta değerli bugün gazetecimiz, yazarımız Uğur Dündar'la birlikte yaptığı, Hülya Koçyiğit'le birlikte üçleme olarak oynadıkları çok değerli bir filmdir. Atıf Yılmaz'ın yönetiminde yapılan ve gerçekten kendisine orada en iyi karakter oyuncusu ödülünü kazandırmış olan bir filmdir. Filmde ödüllü bir filmdir. Ayrıca bu filmde Uğur Dündar'ın da Türk sinemasında yapmış olduğu tek çalışmadır diyebiliriz.
Bu bakımdan ayrı bir önem taşıyor söylediği, adını zikrettiğimiz İşte Hayat filmi. İlk eşi Ahmet'in babası, tiyatro sanatçısı Ziya Keskiner 1982'de vefat ettikten sonra değerli Adile Naşit'imiz, değerli sanatçımız 1983 senesinde ikinci eşi Cemal İnce ile evlendi. Sessizce evlendi ve 1987 tarihinde ölümüne kadar ilk eşini ve sevgili oğlu Ahmet'i asla ve asla unutmadı. Bunu sevgili Selimcan şu anıyla hatırlıyorum ki kendisinin Karacaahmet'te, İstanbul Karacaahmet'te bulunan mezarını ziyaret ettiğimiz zaman o tarihte değerli yönetmen arkadaşımız, yanımda Yavuz Duman ve sevgili yine Hababam sınıfından değerli oyuncu arkadaşım Metin Türel'le birlikte ziyarete gittiğimiz zaman mezarda şöyle küçük bir yazı gördük.
Hı hı.
3 kişilik bir mezar. Ziya Keskiner, Adile Naşit ve Ahmet'in birlikte yattıkları bir mezar. Fakat mezarın taşında bu mezarın ikinci eşi Cemal İnce tarafından bu değerli üçlüye atfen, onların saygısına atfen yapıldığına dair bir dipnot var. Bu da beni çok duygulandırmıştı. Bu nedenle burada tekrar bu anıyı da zikretmek istedim.
Hı hı. Evet, Adile Naşit 57 yaşında kalın bağırsak kanseri sonucu vefat etmişti. Sanırım sonrasında dediğiniz gibi de Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Mekan cennet, ruhları şad olsun.
Evet sevgili Selimcan, senin sayende bugün bir değerli sanatçımızı da burada sevgiyle, özlemle anmış olduk. Ve sana tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve diyorum ki bütün genç arkadaşlarımız ister Türkiye'de ister gurbette yaşasın, senin gibi Yeşilçam'a, Yeşilçam sanatçılarına sahip çıksınlar ki onların deneyimlerinden, onların bütün bize bıraktıkları kültür mirasından genç sanatçı arkadaşlarımız da bu şekilde yararlanma imkanını bulsunlar. Türk halkı önce Adile Naşit'ini, sonra Hafize anasını ve masalcı teyzesini asla ve asla unutmayacak. Onun şen kahkahaları bizlerle birlikte ve bizden sonra gelecek nesillerde daima kulaklarımızda çınlamaya devam edecek. Çok teşekkür ediyorum ve hepinize İyi geceler diliyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim Ergun abi. Benimle bugün Adile Naşit'te 35. ölüm yıl dönümünde andığınız için. Sizin dediğiniz gibi her zaman kalbimizde yaşayacaklar. Mekanlar cennet, ruhlar şad olsun. Ben de sana çok teşekkür ederim abi. Güzel bir yayın oldu. İyi akşamlar diliyorum abi. Tekrardan çok sağ olun. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Nice güzel yayınlara.
Sağ olun abi. Görüşmek üzere. <clears throat> Evet değerli dostlarım, şu anda değerli yani Ergun abiyle Adile Naşit'te 35. ölüm yıl dönümünde anmış olduk. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben de buradan tekrardan Adile Naşit'i sevgi, saygı ve özlemle anıyorum. Mekanı cennet, ruhu şad olsun. Her zaman izleyeceğiz filmlerinde. Her zaman kalbimizde yaşayacak. Evet, biraz öksürüğüm var. Şu an çok pardon, biraz gribal durumum var daha doğrusu. O yüzden biraz sesimde aksaklık var. Böyle gidip geliyor bazen sesim. Ama yine de güzel yayın oldu. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.